Hadi siz de binin.
Yo siz e, gezin, ben buralardayım.
Yok hadi kırmayın beni gerçekten. Hem eşlik etmiş olursunuz. Hem iyi gelir size de.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet hadi.
Peki madem şey yapayım ben de.
Nalan!
Anne. Anne senin ne işin var burada?
Benim burada ne işim var öyle mi? Çık şuradan in. İn şuradan in.
Anne ne yapıyor? Aa, anne.
Höst! Ne yapacaksın? Atılacağım mı? Kızımla arama mı gireceksin ha?
Şey...
Sen onu da yaparsın. Yürü git. Senin defterini sonra düreceğim ben. Yürü.
Anne. Evde çok sıkıldım. Dışarı çıkmak istedim. Hayri Bey'den de ben rica ettim.
Burası hesaplaşma yeri değil. Hadi eve gidiyoruz. Hadi yürü.
Anne ne yapıyorsun Allah aşkına?
Yürü. Yürü evde konuşacağız.
Anne tamam bırak lütfen.
Allah'ım şu kızı şu kadının azabından koru ya.
Anne konuşmayacak mısın benimle?
Anne. Ya rica ediyorum bir açıklamama izin verir misin? Ay delireceğim gerçekten. Anne bak.
Evde konuşuruz.
İyi tamam. Evde konuşalım.
Ulan nasıl bir derde düştük ya. Bir şey söylesen söyleyemiyorsun, bir şey yapsan yapamıyorsun. Yemin ederim var ya. Izdırap oldu ya. Hem bana ızdırap oldu, hem kendi kızına, herkese ızdırap ya. Ulan insanlar seni gördüğü yerde kaçıyor yemin ederim ya. Bıkmış senden, bıkmış. Herkes bıkmış. Buyurun, çıkıyor muyuz?
Ha yok. Ben başka bir şey demek için geldim aslında.
Buyurun efendim.
Ee, ben annem adına tekrar sizden özür dilerim Hayri Bey. Yani umarım sizi kıracak bir şey söylememiştir.
Yo estağfurullah. Yani daha önce de söylediğim gibi anneler başımızın tacı. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Benim annem diğerlerinden biraz daha farklı gerçi. Bazen gerçekten çok kırıcı olabiliyor. Yani gerçi ben alıştım ama...
Bizler de alıştık. Problem yok.
Şöyle ki e, aslında biraz düşününce anneme hak verdiğim bir konu var.
Evet.
Ee, biz sizinle çok kısa zamanda çok güzel bir dostluk yakaladık. En kötü anımda hep yanımda oldunuz. Gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır. Ama anladığım kadarıyla bu arkadaşlık yani dışarıdan yanlış anlaşılmaya biraz fazla müsait. Hani Allah korusun bir magazin basın tek bir anı fotoğrafını çekse değil mi?
Evet.
Yani kime ne anlatacaksın? Herkesin canı sıkılacak. Ee, o yüzden böyle düşününce de
Şey problem yok. Ben anladım ne söylemek istediğinizi. Yani rahat olun. Benim açımdan bir problem yok. Şey, anneniz hep böyle miydi yoksa yani...
annem hep böyleydi. Yani çocukluğumdan beri zaten öyle çok yakın arkadaşımın olmasına izin vermedi. Hafişle babam dışında kimseye güvenmezdi. Ben alıştım yalnızlığa. Bende problem yok ama ben şunu bilmenizi isterim. Bu durumun gerçekten sizinle uzaktan yakın alakası yok. Yani sakın yanlış anlamayın, olur mu?
Yok estağfurullah. Yanlış anlamadım yani. Anlıyorum. Problem yok.
Çocukken de işte yani odamın penceresinden bakardım hayata. Şimdi anladığım kadarıyla annem bu pencereyi uygun görmüş bana. Küçükken böyle bahçedeki manolya ağacına bakardım. Sanırdım ki büyüyünce orada rahat rahat özgürce oturacağım. İstediğim gibi vakit geçireceğim. Ama kısmet değilmiş. Şimdi o ev de kapanıyor. Manolya ağacı da kalmadı. İnsan düşününce üzülüyor tabii.
Ama her zaman umut var değil mi? Yani e, bugün böyle eyvallah ama yarının da böyle olacağı anlamına gelmez. Onun için hayat devam ediyor. Her gün yeni bir gün. Her gün yeni bir umut.
Öyledir inşallah.
Ee, hayır ben hazırım, çıkabiliriz.
Tamam.
Hayırdır Tako, nereye gidiyorsunuz?
Ee, şey efendim, e, babanızın anısına Rafet Bey iftar düzenliyor da onun hazırlıklarını yapacağız.
Anladım. O zaman kolay gelsin size.
Sağ olun efendim. Yalnız Hayri bizim bir an önce çıkmamız lazım, geç kalıyoruz.
Eyvallah. İyi günler. İyi günler. Atla hadi. Yalnız değilsiniz, ben varım. Daha iyi olacaksınız. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım sizi.
Sizden nefret ediyorum artık, biliyor musunuz? Hepinizden. Sizin gibi dünyaya camın arkasından bakmaktan da nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Evet.
Hayır, bu kartal sende kalsın.
Tamam.
Harcamaları buradan yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Ama bak eti iyi seç ha. Rafet Bey en iyi malzemelerden yaptırın yemekleri dedi.
Tamam tamam.
Bu sırada ben de şu masa sandalyeleri organize etmek için muhtarla konuşurum. Meyve sebzeleri alırım. Bir saat sonra burada buluşur yemek şirketini ararız, olur mu?
İyi tamamdır. Hadi. Bir şey olursa ararsın.
Tamamdır.
Bereket versin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Buyurun.
Ee, abicim ben e, Rafet Koroğlu'nun çalışanıyım. Merhum Adil İpekoğlu. Onun için bu akşam bir iftar yemeği verecektik kendi mahallesinde. Siz de tanıyorsunuzdur, komşunuzdur.
Hepimiz çok severdik Vali Bey'i. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Hani biz de dedik en azından iftarlık yemeğin alışverişini kendi mahallesinden yapalım. Bir hayrımız dokunsun diye.
Allah razı olsun. Ne hazırlayayım size?
Cihan Bey, bu hurmanın poşeti ne kadardan?
elli lira.
Tamam, kasaya bırakıyorum parayı. Kolay gelsin.
Abicim e, şimdi yüz kişilik tas kebabı yapacağız. Onun için hani diyorum on altı kilo falan kuşbaşı. Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar. Hemen geliyor. Tabii Nalan Hanım Koroğlu'na gelin gitmişti. Kayınpederi de esaslı bir adamdı yani.
Öyle Allah için. Siz tanır mıydınız Nalan Hanım'ı?
Tanımaz mıyım? Çocukluğunu bilirim. Mahallede hep camdaki kız derdik ona.
Hmm, niye ki ya?
Annesi pek evden salmazdı onu. Kızcağız da hep camdan izlerdi dışarıyı.
Çocukken de işte odamın penceresinden bakardım hayata. Şimdi anladığım kadarıyla annem bu pencereyi uygun görmüş bana. Küçükken böyle bahçedeki manolya ağacına bakardım. Sanırdım ki büyüyünce orada rahat rahat özgürce oturacağım. İstediğim gibi vakit geçireceğim. Ama kısmet değilmiş. Şimdi o ev de kapanıyor. Manolya ağacı da kalmadı. İnsan düşününce üzülüyor tabii.
Ee, şey abi, e, ben bir telefonla konuşayım abi. Sen hazırlamaya devam et.
Tabii ben de bu arada paketlerim bunları.
Tamam abi. Alo Rıdvan. He. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olasın, sağ olasın. Ya kusura bakma yine sana bir işim düştü. Vallahi halletsen halletsen sen halledersin. Evet. Şey ben şimdi e, durum şöyle anlatayım sana. E, ama akşama iftara lazım ha. Ona göre yani.
Ya Allah.
Nereden aklına geldi bu manolya ağacı ya?
Ne bileyim ya, öyle geldi aklıma. Kötü mü oldu? Şuraya ekeriz ha, renk olur. Hem bize pozitif enerji de verir.
Vallahi ne iyi düşünmüşsün Hayriye.
Vallahi.
E sen sahuru burada mı yapacaksın, eve mi gideceksin?
Vallahi ilk başta şunu bir ekeyim de bir can suyu vereyim. Ondan sonrasında ev, eve giderim, evde yerim.
İyi tamam, sen biliyorsun. Ha, bir, bugün çok yordun kendini ha. Dinlenmene bak yani.
İyi hadi sen de.
Tamamdır.
Her şey için sağ ol.
Ne demek?
Görüşürüz.
Ne demek? Hadi iyi geceler olsun.
Hadi hayırlı akşamlar. Kardeşim bir keser kürek bir şey versene.
Getiriyorum.
Gidip manolya ağacı almış.
Buyur Hayri abi.
Eyvallah sağ olasın.
Neyse ya, yarın konağa iyice bir bakarsın. Kesin orada düşürmüşsündür. Ben sana söyleyeyim. Bulursun yani. Alo. Kime diyorum ya? Neredesin oğlum?
Oğlum buradayım lan, ne oldu?
Hayri. Anlatacak mısın?
Oğlum sen de amma tutuldun bu işe ya. Bir şey mi oldu? Anlatacak mısın? Anlat. Sorunun mu var? Oğlum bir şeyim yok. İyiyim diyorum ya.
Yeme bizi oğlum kaç gündür ya. Görmüyoruz sanki. Ne yiyorsun ne içiyorsun oğlum? Konuşmuyorsun, gülmüyorsun. Anlat oğlum bir şey varsa. Neyse derdin derman bulalım.
Oğlum bir derdim yok. Derdime derman aramıyorum. Bir problemim yok. İyiyim diyorum. Yani bu kadar üstüne gelmeyin adamın ya.
İşte mi bir şey oldu?
Ya hiçbir yerde bir şey olmadı kardeşim. İyiyim. Vallahi iyiyim.
Sen aşık falan mı oldun? Ha? Bak varsa öyle bir şey söyle bize. Biz senin kardeşiniz ya.
Aşık oldum evet. Aşık oldum. Ha birine tutuldum yani. Sırılsıklam aşık oldum işte, ne yapayım? Ondan yani böyle yüzümün düşmesi de ondan, böyle dalmam da ondan, canımın sıkkın olması da ondan aşık oldum.
Kime lan?
Ya kime ise kime sen de Allah Allah. Bir şey mi oldu? Kime aşık oldun? Öyle mi oldu? Böyle mi oldu? Tamam. Yemeğiniz bittiyse hadi savrunuz oldu hadi. Ben biraz daha oturup gelirim.
Ama bak böyle her gün dışarıda sahur yapamayız ha.
Ama çorbası güzel değil mi?
Eyvallah kardeş. Evde yapalım sahuru bundan sonra.
Kolay gelsin.
Gidiyoruz biz. Görüşürüz. Hadi.
Tamam hadi.
Bana bir çay daha versene paşam.
Hemen getiriyorum abi.
Baksana sırf benim için manolya ağacı dikti. Sırf benim için. Yani şaşırdım. Çünkü bir tek babam benim için bir şey yapardı. Onun yaptıkları sırf benim için olurdu.
Nalan sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin. Acaba Feride teyzenin tedirgin olduğu bu şeyde birazcık gerçeklik payı olabilir mi?
N- ne diyorsun anlayamadım.
Yani diyorum ki Hayri Bey'in bu zamana kadar senin için yaptığı şeyler biraz fazla güzel. Tamam geçen de de sordum kızdın ama Hayri Bey sana karşı bir şeyler hissediyor olabilir mi Nalan?
Billur saçmalama artık ne olur. Ya annem gibi davranıyorsun bazen, yapma şunu.
Nalan, ben senin en yakın arkadaşınım. Ben yargıç değilim, hakim değilim, Feride teyze hiç değilim.
Ee?
Nalan bana karşı dürüst ol.
Sen de Hayri Bey'e karşı bir şey hissediyor musun?
Ya sen...
Bak hemen itiraz etme. Bak bir sakince düşünelim. Tamam mı? Çünkü düşününce taşlar yerli yerine oturuyor.
Ne oturuyor ya yerine Billur?
Bak hepimizden daha fazla onunla olmak istiyorsun. Hepimizden daha iyi geliyor sana. Evin önünden gidecek diye korkuyorsun. Hatta bence ödün kopuyor.
Bak.
Nalan. Sedat'tan göremediğin ilgiyi görüyor olabilirsin. Hatta kimseden görmediğin ilgiyi Hayri Bey'den görüyor olabilirsin. Ona karşı içinde duygular olmuş olabilir. Bunlar normal. Korkma bunlardan.
Ya ne diyorsun sen? Ne diyorsun Billur? Sus. Allah aşkına sus. Bence daha fazla saçmalama. Bak sen... Sen hayatın boyunca bir o adama bir o adama aşık olmuş olabilirsin, anladın mı? Hatta kimi zaman aynı anda üç beş adama aşık olabilirsin. Ama ben öyle biri değilim. Anladın mı? Ben boş ilişkiler peşinde koşmam. Ben bu evde namusumla oturuyorum. Ben böyle bir hatayı asla yapmam.
Demek ben namussuz bir hayat mı yaşıyorum?
Öyle bir şey değil.
Nalan, ben bir kere olsun gerçekten kendine ne hissediyorsun sor istedim. Kendinle yüzleştiğinde Billur'un söyledikleri gerçek çıkacak diye o kadar korkuyorsun ki.
Billur. Çok özür dilerim Billur. Billur ne olur dinle ya. O kadar aptalsın ki. O kadar aptalsın ki Nalan, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum sana.
Hocana selam söyle.
Söylerim.
Arabanın anahtarını alabilir miyim Hayri Bey?
Tabii, tabii ki. Buyurun.
Sağ olun. Manolya için teşekkür ederim.
Ya rahatına bakarsın ya istediğin kadar şey. Sen cambazsan ben de cambazım. Güzel.
Sen hayatın boyunca bir o adama bir o adama aşık olmuş olabilirsin, anladın mı? Hatta kimi zaman aynı anda üç beş adama aşık olabilirsin. Ama ben öyle biri değilim. Anladın mı? Ben boş ilişkiler peşinde koşmam. Ben bu evde namusumla oturuyorum. Ben böyle bir hatayı asla yapmam.
Demek ben namussuz bir hayat mı yaşıyorum?
Hay dilime eşek arısı soksaydı da şu lafları etmeseydim yani. Ama Billurcuğum yani sen de saçma sapan konuşup beni delirttin işte yani gerek var mıydı ya buna?
Kendine denk olanı olmayanı sen bilirsin ama o bilmez, o cahil. Kesin başımıza dert açacak bu şoför. Kesin.
Anne, Hayri Bey öyle bir adam değil.
Acaba Feride teyzenin tedirgin olduğu bu şeyde birazcık gerçeklik payı olabilir mi? Hayri Bey'in bu zamana kadar senin için yaptığı şeyler biraz fazla güzel. Hayri Bey sana karşı bir şeyler hissediyor olabilir mi Nalan?